Evet, ben e, Güzelyurt Köyü Saydere Mahallesi'nde ikamet etmekte olan Turan Ateş, eski dolmuşçulardan tabiri caizse, e, ve Ömer Ateş'in, eski muhtarlardan Ömer Ateş'in oğlu Turan Ateş. Yeğenimiz bizden bir şiirim vardı, onu e, okumamı arz etti. Hepsi aklımda yok, aklımda olduğu kadarıyla onu e, okumak istiyorum. Şimdi işte bazı insanlar gurbetlerde kahirlenir, içinden gelenleri döker. Benim de öyle bir anım oldu. Öyle orada işte kendi kendime paylaştım. Gönderiç kalın pınar, varan insanlara temiz havayı sunar. Bilmeyenler kötü memleket sanar, sahipsizlikten kötü olan memleketim. Kışları kar, yazları bahar, her tepenin altında madeni var. İmkansızlıktan bazılarının geçimi dar, sahipsizlikten fakir kalan memleketim. Evet, şimdi gelelim ee, başımdan geçen bir maziyi anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan üçün onuncu ayında köyümüzden İstanbul'a göç ettim, malum. E, dolayısıyla o tarihe kadar gurbeti bilmediğim için bana hayli bir ağır gelmişti o yükü taşımak. E, zaman günün birinde şimdi rahmetlik Necip dayı vardı. Necip dayı benim yanıma geldi. Selamun aleyküm Turan, aleyküm selam. Ben de marketteyim, bakkalda. Turan'ım ben köye gidiyorum. Var mı bir arzun isteyen? Hadi Allah'a ısmarladık. Dur hele Necip abi ya dur, nereye gidiyorsun? Yaylaya gidiyorum işte, yaylada işte gezeceğiz, tozacağız, işte öyle bir şeyimiz var. Otobüs kalkıyor Turan'ım, hadi Allah'a ısmarladık. Ve arkasına bakmadan güle güle dedim, gitti. Durup dururken kendi kendime içimden öyle bir kahirlenme geldi. Ve içimden gelenleri şöyle bir e, şiir olarak, anı olarak e, dilimin döndüğü kadar yazdım. Yaylalar adına e, Başalan, Akçabel, Çakmaklı Yaylası, Yedi Gözeler, Çalova, Çelmük'tedir şelalesi, benim gibi vardır herkesin yayla hevesi. Ben kaldım varanlara su ver yayla. Orta alan yetiştirir türlü türlü çiçekleri, Delükçe'den gelir koyun ile çoban sesleri. Hele o buz gibi olan suya açar kirli nefesleri, ben kaldım varanlara su ver yayla.